Uzun zamandır Amerika ile Rusya arasında bir şey vardı, kapışma vardı ve Amerika Rusya'ya savaş ilan etti ve gemileri gönderdi. Fakat Rusya nükleer bomba attı ve büyük bir şey oldu. Fakat Amerika halen ilerliyordu. Rusya gemi gönderdi fakat başarısız oldu. Amerika halen ilerlerken gitgide ilerledi ve barış anlaşması imzaladı. Fakat bunu gören Kanada Amerika savaş ilan etti fakat başarısız oldu ve toprak verdi. Çin Tayvan'a savaş ilan etti ve Rusya'ya da savaş ilan etti ve ilerledi. Amerika da tekrar savaş ilan edip ilerlediler ve Çin'le Amerika buluştu. Kazanan Amerika.